Ay, sabah olmuş. Bugün kimler gelecek? Benim ablam gel gelecek. O yüzden bir sürü şeyler hazırlayacağım. Hala uyuyor, sessiz olayım bari. Ay, elimi yüzümü yıkayayım bari ben. Tamamdır. Bugün banyoda yapacağız. Evet. Uyandırayım bari kızım. Ablacığım hadi uyan bakalım ablacığım. Efendim abla ya. Efendim abla. Hadi kalk bakalım. Tamam kalkıyorum. Kıs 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 kıs. Günaydın. Günaydın. <laughs> Bugün kuzenlerim gelecek. Yes. Evet. O yüzden bugün buraları toplamamız gerekiyor. Bugün banyo yapmamız gerekiyor mesela. Tamam mı? Tamam. Neyse. Zaten onlar daha yemek yemeyeceğiz biz. Onlar gelince yiyeceğiz. Ben de hazırlarım. Şunu alamadım. Heh. Şunu nereye koyayım bunu? Şurada dolaba yerleştireyim. Artık şu çiçeği de şöyle koyayım. Çiçeği şöyle koyayım. Allah. Hoppa. Tamamdır. Anne, anne kuzenlerim gelecek ya. İşte abla. Evet ablacığım. Slime oynayabiliriz değil mi? Evet oynayabilirsiniz. Ama hiçbir yere batırmadan halıyı yeni yıkattım. Tamam abla. Evet şundan <clears throat> çayımızı demleyelim. Hop. Açalım ocağımızı. Hı. Yumurta yapayım da yumurta kalmamış. <clears throat> Abla alıp gel istersen. E sen gelecek mi? Çünkü sen tek başına kalamazsın evde. Olur. Gidelim. Aldık. Hadi koyalım şimdi. Kırmadan koyalım değil mi? Ver bakalım onu bana. <clears throat> Koyalım hemen. Şimdi tavamızı alalım.
Şöyle kıralım yumurtamızı. Kaç kişiyiz? Bir kuzenin gelecek. Bir ben, bir sen, bir de kardeşim. Dört kişiyiz. O yüzden dört tane kıracağız. Bir tane kırdık. İki, üç ve dört. Bunlar şimdi kızaracak. Olacak yani. Şunu da atarız çöpe. Atalım. Ha bak iki tane, bir tane daha yumurta varmış. Bunları da şöyle koyalım. Şimdi atalım. Oo, şöyle. Yumurtalar pişmiş. Dört kişiyiz değil mi? Şöyle. Yok, iki kişiyiz. Size bakalım süt koyalım. Şöyle şöyle şu bardakta koyalım. Şu bardakta koyalım. Evet, şunu şöyle koyalım ilk. Tuzları koyalım. Karabiber. Ama şu karabiberi koyayım. Ama. Sütü de çıkartalım. Ben dökelim. Ben dökelim. Tamam. Koyabiliriz. Şimdi ama süt lazım. Niye koyduk biz? Heh, yumurta, bir tane yumurta da lazım bize. Yok, üçünü de alalım. Zaten sen çok sevmez, sevmiyorsun anneciğim bunu. Ha, şöyle tavamızı alalım. Şöyle yumurta kıralım. Allah. Sütümüzü koyalım. Hı. Biraz zehirleyelim. Çok güzel oluyor bu anneciğim. Hı. Ay, sütü ocağa koymuşuz. Heh, ekmeğimizi de çıkartalım. Şunu niye açtım ben şimdi? Evet, şunu da şöyle koyalım. Çayımız demlenmiş, o yüzden şey yapalım. Hop, tamam. Şuraya biraz. Tamam. Allah. Şöyle. Sonra gelirler anneciğim. Bunlar da burada dursun. Gel hadi biz sen de banyo yaptırayım ben. Gel bakalım. Tamamdır. Kapatalım suyu da üstüne ayarlayayım ben. Dur bir dakika. Hemen üstüne ayarlayalım. Şu ördekli üstüne girmek ister misin? Alo. Tamam.
Hadi bakalım. Gideyim. Gidin. Bezini çıkarttık. Bezini de şöyle alayım. Bezini şöyle koyalım. Ay ben de, ben de banyo yapayım da hangi üstü giysem ki? Hmm, şu üstümü giysem. Hmm. Bu şey abimin, abim bir yere gitti, gelmeyecekmiş. Neyse Allah bunu giydim yanlışlıkla. Heh. Şunu giyelim. Hemen alalım. Hadi ben de banyoya gidiyorum. Çıkar mısın? Tamam abla. Ben öteceğim. Tamam. Yaptım. Ben şimdi gireyim. Heh. Şunu da hemen yerine koyalım. Şunu da yerine koyalım. <clears throat> Ay. Parfüm de sıkalım. Sen de sık anneciğim. İşte ablacığım. Saçımı da tarayayım. Sen de tara. Tamam. Ben bunu takacağım. Tamam. Sen nasıl istersen. Bir gün maske falan yaparım. Ya da yapayım şimdi şöyle. Ay, yemekler hazır mı? Şöyle masayı da hazırlayayım. İçeride mi yeseydik? Çocuklar ikiniz e, siz içeride yer misiniz burada? Tamam. Biz de şeyle yiyelim. Tamam mı? Tamam. Bilgisayarı kaldıralım şeyden. Bizim şöyle oturursunuz. Hı. Ekmek yemezsiniz değil mi siz? Yok yemeyiz. Tamam. Şöyle. Sizin tabaklarınızı şöyle halledeyim. Bir dakika. Hop da şöyle koyayım. Buna koydum. Heh. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bizim yerimizi hazırlayalım. Ama ilk sizin yumurtalarınızı koyalım. Tamamdır, koydum sizin yumurtalarınızı. Hı. Ekmek şöyle koyalım. İstersek alırız. Tuz falan ister misiniz? Yok, ben köy açmayacağım.
Şöyle. Koyamadım. Şu tuzlukları kaldıralım, istediği zaman veririz. <clears throat> Şimdi de öbür tabağımız. Şunu bir kaldıralım çayı. Heh. Tamamdır. Şöyle biraz dökelim. Tamamdır. Şimdi şöyle. Ben ikinci yumurta yemeyeceğim. Tamam. Tamamdır. Şimdi bizim öbür yumurtalarımızı koyalım. Tamam. Sonra gelirler. Din dan don. Din dan don. Din dan don. Ay ben daha üstüme giymedim. Hemen üstüme giyeyim. Ben hemen üstüme giyiniyorum. Heh, tamamdır. Geliyorum. Geldiniz. Hoş bulduk. Aa kanka, ben seni çok özledim. Ben seni kanka. Ay şuna bakalım. <laughs> Çok güzel. Çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun. Sen de. Aa, hoş geldin canım. Muah, muah. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim ya işte. Hadi gel oturalım yemeğe. Tamam geliyorum. Hadi otur bakalım. Şöyle oturayım ben. Tamam. Oturamadım. Oturamadım. Neyse ben ayaktayım, <laughs> oturamadım. Neyse. Ne yaptın, iyi misin? İyiyim. Çocuklar hadi siz de yiyin. Tamam. Ben yatayım şöyle. Puf diyor. Ben de oturayım. Ne yapıyorsun? İyi misin kanki ya? İyiyim. Allah yumurtam düştü. Neyse. Yedim. Uh, sütümüzü de içelim. Süt çok sağlıklı biliyor musun? Ben çok içeyim. Ee, evet. Ben de çok içeyim. Hop. Ben yedik anne. Tamam kızım, orayı ben toplarım. İşte ablacığım. Ben de anneciğim dedim. Ne yapayım ya. Ay biz de yedik. Afiyet olsun. Sana da. <laughs> Şöyle şunları yıkayayım hızlıca. Çıst.
Bu yıkandı, bu da yıkandı. Çıst. Bu da yıkandı. Şuraya koyayım. Çıst. Bu da yıkandı. Anneciğim verin hadi tabaklarımızı. Ablacığım verin tabaklarımızı. Bu da yıkandı. Şşt. Şşt. Ekmeği şöyle alayım. Ekmek de yemedik yemin ediyorum. Şöyle ekeyim. Şşt. Çay, çay, çay koyayım. Şöyle. Stop. Tamamdır. Şunu koyalım. <clears throat> Nerede kim? Şunu da. Bunun içinde su varmış. Şöyle. Neyse. Olsun. Ay. Anne şirinlerimizi ver. Tamam kızım, bir dakika. Şöyle getireyim. Hangi renk istiyorsun? Hangi renk istiyorsun anneciğim? Ben mor. Kanka sen? Kanka sen? Hangi renkler var? Mavi, açık mavi var. Yeşil var. Bir de mavi var. Ben mor istiyorum. İstersen sen mor alabilirsin. Yok, ben de açık mavi alayım. Tamam, şöyle açık mavi. Al. Şöyle şey. Biz çıkartalım. Çıkartamadım anne. Üf, küçük oldum. Anne yere düştü. Heh. Baba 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 çok tatlı. <laughs> Ben de çıkartayım. Aa, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Çok güzel. <laughs> Hadi oynayın. <laughs> Hiçbir yere batırmıyorsunuz çocuklar. Tamam, batırmayız. Ay, hop, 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 hop. Çok güzel. Neyse koyuyoruz anne biz ya, sıkıldık. Kızım, teyzem de vermişsiniz kabı. Vallahi yemin ediyorum. Şöyle koyalım. Ay hadi odamıza gidelim. Odaya gidelim. Allah. Odaya gidelim hadi. Bak benim topum var böyle. Çok güzel. Hop. <laughs> Çok güzel bu. Ben topumu çok seviyorum. Ee, ay üf üf. Canım sıkıldı ya. Hiç tokam tak. Bak benim tokam var. Çok tatlı. Ay anlamadım neyse. Boş ver. Ay ay. Du, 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 du. Anne markete gidelim mi? Markete gidelim. Tamam.
Çok pahalı şeyler almak yok kızım. İşte ablacığım ya. Ay. Çıkalım. Gel geldik. Çok şey almak yok, tamam mı çocuklar? Tamam. Tamam. Çocuklar bak, çok şey almak yok. Tamam anne ya. Üf. Bağırma anneciğim. Hadi. Ne istiyorsanız alın da. Çilekli süt. Dur ben alırım anneciğim. Ablacığım. Şöyle. İlk şunu dolduralım, sonra öbürlerini dolduralım. Şöyle koyalım. Anneciğim bırakır mısın? Bu benim. Hayır. Hayır, hepimizin o. Pizza alalım. Pizza yeriz. Koyamıyorum. Neyse. Ay. Anne ben sana bir şey geldi. Hadi. Ne oluyor alalım, ne oluyor? Kızım pahalı şey değilse alalım. Ablacığım. Geldik işte. Gel gel. Ablacığım biz geleceğiz. Göstereceğim ama kızma. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Göster. Bakarız. Bak çok güzeller şu kişi de. Ne oluyor alalım Allah. Ne oluyor alalım anne, ne oluyor? Tamam hadi alalım. Bak sırf senin için alıyorum. Kaç lira ablacığım? Ee, birisi on lira. Tamam. Ee, çok güzeller. Çok teşekkürler. Dur bakayım ben de telefona bakayım kendime. Ben bu telefona. Hadi kızım hadi. Tamam anne, yiyorum. Hadi bakalım artık gidelim. Anne neredesin? Kızım buradayım. Ha. Neyse. Bir. Alın siz oyuncaklarınızı. Açalım. Ay sana sen ya. Aa bu ne? Ne be? Ne bu ne? Evet. Hadi gitsin. <clears throat> Oynayalım hadi gel arkadaşım. Az sonra biz gidelim ya. Gitmeyin oturun. Yok yok az sonra gideriz biz. Tamam, ben de çilekli sütü yerine koyayım. Şöyle koyayım. Açalım hemen. Buzdolabına. Şöyle koyayım. Hadi otur. Kızım siz şöyle pofuduklara otursanız diyorum. Üf, tamam ya. Hayır ya. Gel kanka biz burada oturalım. Gel kanka biz pofuduklara oturalım. Ne yapıyorsun ya? İyi misin? İyiyim işte, geçinip gidiyoruz. Hmm.
Ay, artık biz kalkalım, hadi görüşürüz. Biraz daha otursaydınız, yok evde işlerim var. Tamam o zaman hadi görüşürüz. Hadi hadi teyze görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bir dakika oyuncaklarımı koyayım da. Bir dakika koyayım. Hmm, sizi çok özleyeceğim. Hadi görüşürüz teyze. Görüşürüz.